Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bardakta süt mısır tarifi vereceğim. Hadi o zaman yapımına geçelim. Bir paket mısırımızı tenceremize boşaltıyorum ve üzerini geçecek kadar sıcak su ekliyorum ben arkadaşlar. İsterseniz normal su da ekleyebilirsiniz. Ve ocağımıza kaynamak üzere alıyoruz. Arkadaşlar normalde ben yazın mısırımı alıp haşlayıp böyle küçük poşetler halinde buzluğuma atıyorum. Ama buzluğumda fazla yer olmadığı için bunları salataya kullanıyorum. Garnitürlerde kullanıyorum. Bugün hazır aldım o yüzden. Mısırımız kaynamaya başladı arkadaşlar. beş dakika kaynaması yeterli oluyor. Buzluk kokusu çıksın. Yeterli gelir. Zaten haşlanmış mısır olduğu için sadece bir buzluktaki kokusu gitsin diye haşlıyoruz. beş dakika. Mısırlarımız haşlandı arkadaşlar. Şimdi süzme işlemine geçiyorum. Süzdüğümüz mısırlarımızın üzerine bir kaşık kadar tereyağı, isteyen margarin ekleyebilir arkadaşlar. Tenceremizin kaynarlığı geçmeden ve mısırımız kaynar olacak şekilde biraz da tuz ekliyoruz. Dileyen, isteyen karabiber, pul biber, sevdiği baharatları da ekleyebilir arkadaşlar. Şimdi mısırlarımızı sunum aşamasına geçiyoruz. Dileyen bardakta yapabilir. Ben kuplarda sunacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bardakta mısırlarımızı ben böyle sunum yaptım. Siz de dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.